Convergence'da kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, en son Ekko ile kapışmıştık. Meydana gönderdi bizi. Geleceğe mi gönderdi? Yo. Olduğumuz zamanda ama bizi farklı bir yere ışınlamış. Sığınağa dön. Sığınak neredeydi? Şurası mıydı sığınak? Gidelim bakalım sığınağa. Ekko artık. Evet, bence de. Evet. Şuna vereceğimiz bir şey var mıydı? Yok. Artık tek başımızdayız. Gelecekteki Ekko ile bağ koptu. Buna bir... Heh. Şunu verdik. Sarı verdi. Kuşanalım. Bakalım bir bakalım sarı nasıl. Sintix kristali gibi. Neyse biraz da bununla takılalım. Şimdi sığınağa dön diyor. Sığınak burası değil mi lan? Meydan. Sığınak. Ha, aşağıya. Kuyulağı mı? Convergence'ın da herhalde az kaldı diye umuyorum artık bitmesine. Bayağı çektik. Yavaş yavaş sonlarına yaklaşıyor olmamız lazım. Şunları da alalım. Hmm, Red de burada.
Bu kız da bize aşık mı değil mi belli değil ya. Öyle bir konuştu ki sanki bize aşık. Oğlum şimdi oraya gidiyoruz, şimdi buraya gidiyoruz. Neyse şu heh, şunlara bakalım diyecektim. Bir bu bir de geliştirme vardı. İki tane skill açabiliyoruz değil mi? Yo mesela bu iki istiyor. Neyim? Dur başka var mı iki isteyen? Bu var, bu var. Şimdi bir hepsine bir bakalım bir neler var. Şimdi mesela şundan başlayalım. Yedek hücre. Maksimum zaman kapsül enerjisini bir arttırır. Zaman kapsülü. Zaman kapsülü hangisiydi ki ya? Dişli bölüşme. Düşmanların düşürdüğü dişli sayısını arttırır ve Ekko daha uzak mesafedeki dişlileri kendine çeker ama düşmanların canlarını ve verdikleri hasarı da arttırır. E onun düşmanların canlarını ve hasarını arttırmayalım. Ne gerek var yani. Şu neymiş? iki nitro modül. Geri sarı kullandıktan sonra kısa süreliğine hız ve saldırı hızı güçlendirmesi kazanırsın. Ha, fena değil gibi duruyor. Geri sar şok. Geri sar Ekko'nun geri sarı kullandığı yerde hasar veren geçici bir şok alanı oluşturur. Ha. Geri sar. Mantıklı gibi bu da bak. Düşmanların arasındayken bir anda sardığımızda patlar. O iş görebilir. Kurmalı kapan sopalama. Ekko kılıç sopayla kurmalı kapana vurarak hızlı bir şekilde kurmalı kapanı havada tekrar konuşlandırabilir. Bunu art arda kullanarak birden fazla düşmana hasar verebilirsin. Nasıl lan? Kurmalı kapan bize gelirken vuracağız, bir daha gidecek mi? Kurmalı kapana vurarak hızlı bir şekilde kurmalı kapanı havada tekrar konuşlandır. He, aynen. Yani sağ tık attık. Bize gelirken bir sol tık daha arka arkaya iki tane atıyoruz hesabı. Para darbeli yakınsama. Paralel yakınsama tarafından yavaşlatılan düşmanlar saldırıya uğradığında daha çok hasar alır. Paralel yakınsama tarafından yavaşlatılan düşmanlar saldırıya uğradığında daha çok hasar alır. Tamam, bu da iyi gibi ama. Paralel yakınsama bakımı. Paralel geçtiğinde bir an içinde yakındaki düşmanları içine çeker. Paralel yakınsama şey mi lan? Bizim bu ultiye basıyoruz, geriye gelip patlıyor o mu ki ya? Skill'lerin ismini de unut. Hangisini açsak ya? Bilemedim. Geri sardıktan sonra bir zaman kapsül enerjisi, enerji hücresi üretir. Ya şunların isimlerini okuyamıyoruz mu ki? Yok. Maksimum zaman kapsülünün bir art. Düşmanın düşürdüğü sayıyı arttırır ve Ekko daha uzak. Ya bunu geç. Bunu geç. Bunu da şey, şu olabilir. Şu da iyi aslında. Bu değil de şu ikisi mantıklı geldi ya. Ben bununla aa, bundan lazımmış. Bunları da iki istiyor. Biraz zortladık ya. İki tane açacağız diye beklerken. Tamam dur, M çanta yok. Nerede lan? Oğlum o daha fazla şey kullanabilin dedi. Seçeceğiz mi lan? Beceriler. Beceriye gideceğiz şimdi. Onda da bir tane açabileceğiz herhalde de. Ana! Biz bir de bunları kuşanmadık. Abo. Biz böyle geliştiriyoruz geliştiriyoruz. Saf saf hiçbirini açmamışız he. Vay anam vay. Şunu açsaydık keşke ya bunun yerine. Neyse. Bir dahakine de onu açarız unutmazsak. Ben diyorum lan bu aygıt diyorum arttırıyor da ne işimize yarıyor falan. Şu bizim şu abiye bir gidelim.
Aa, geriye sarınca artık böyle patlıyor. Şununla da beceri geliştirelim. Şimdi Ekko kılıç sopayla ilave komba saldırısı yapar. He, sol tık abandığımızda o da mantıklı. O üç yüz yirmi istiyor. Bunlar üç yüz yirmi, bunlar iki yüz yirmi. Şimdi bu yerdeyken dönerek tamam. Her bir zaman kapsül enerjisi üretir. Şunu açacağım ya. Tamam, bunu öğrendik. Anladım. Şimdi şu şeye gideceğiz. Konsere. Buradan gideceğiz. Tamam. Eyvallah hocam, ben gidiyorum. Direkt bu da kısa yol varmış. Biz aşağıdan gel git gel git yapıyoruz. Bunun aşağısı nereye iniyor lan? Hı. Gerek yok. Direkt tiyatroya gidelim bakalım bir. Orada da kavga döner gibime geliyor da. Bakalım. Böyle seriden çat çat. Hemen varacağız. Tabi bu arada ben tiyatroya giderken siz de videoyu beğenip yorum yaparsanız, kanalda abone olup zil açarsanız sevinirim. Desteğiniz önemli benim için. Şimdiden teşekkür ediyorum. Şuraya çıktık. Oo, bura neymiş böyle lan? Sanki buraya hiç gelmedik. Aha, tiyatroya geldik. O farklı bir bakış.
Ne oluyor lan? Nasıl konser oğlum? Konser değil bu. altıncı bölüm. Bozuk akor. Oo, Jinx geldi. Hadi bakalım, bir de Jinx boss fight yapacağız anlaşılan. De bir can aldı lan. Şimdi. Tamam. Şöyle bir şey yapsam. Yani. Lan kay kalkanını. Oo, bu da iyi. Lan. Nereye geldik?
Ulan tarete bak. Bir de taret çıktı. Bir can kaldık. Dur bakayım. Şöyle bir sarsam taretin şeyine kadar. Oğlum bir can mıydık lan biz? Boşuna mı sardık? Şimdi nereye gideceğiz? Oha. Alan malan dedik de bayağı büyükmüş. Dur, ha gayret yapacağız. Tutunacak şey varmış. O ne oğlum? Yıldırım çarptı. Bayağı hareketli bir bölüm. Oo, onu da dojladık. Doj bir de onu sağ klikle mi dojluyoruz lan? Yo, anlamadım nasıl olduğunu. Dur ben sen şöyle bir gel. Ne yaptık lan? Neyse şunları keselim, karıştıracak ortalığı. Teşekkür ederim. Ay, skill bastık yanlışlıkla. Şuraya şunu atacağız. Q basacağım, tap basıp duruyorum ikidir. Tamam, şu Q bitsin. Havada olunca da iyice bir şey oldu. Oldu oğlum, bu ne la? Çok karışık geliyor şu an. Nereye gideceğiz lan? Sağdan gidiyoruz herhalde. Yo, buradan götürüyor. Ve yanlış skill bastım da neyse. He, oradaki kapıyı açtık. Tamam hadi gidelim. Hop şuradan da canları aldık.
Tabi gidin de. Ay yanlış attık onu. Jinx'e bak. Aynen. Ay Q bastık gene tap basacağız diye. Ya oğlum. Bir de bunlar var ya. Canı bitirdi inan ki. Ne attı lan o, bir de yere bir şey attı. Bak gene tap basacağım diye Q bastım ya. Bitin lan. Bu. Şöyle yapalım. Ne yaptık? Dur. Sar geri. Oh bitti. Şunu da alalım. Sarma yükünü bitirmişiz neredeyse. Evet, biz de niye dövüşüyorsunuz lan? Aşağı indim. Valla hiç uzatasım yok. Hadi sana da. Ha, sağ kliğe mi bastım yanlışlıkla? Neyse tamam. Hop. Diken varmış. Niye çık yetiştiremedik lan?
Ay gene yetişemedik. Ulan niye yetiştiremiyoruz oraya? Aa, sarma bitti. Ulan be. Burası da uzunmuş ha. Ha bitecek ha bitecek derken herhalde sonunda da Jinx'le fightlayacağız büyük ihtimalle de. Bakayım. Şuraya gidelim de or orada bitirelim olmazsa ya. Ay. Niye zıplamadı lan? Allah Allah. Nereye gidiyoruz? Ben oğlum bir oradan bir... Bir de taret koymuşlar. Taret ne yengizde la konserde? Nereden alacak? O ate buradan ya. Üf. Ya bazen yetişiyor. Bazen ben herhalde şu çift zıplamayı erken basıyorum galiba. Aynen. Ondan sonra zıplamıyor deyip duruyorum. Nereye geldik? Ne? Buradan nereye? Ha, direkt buraya. Hiç uğraşma üstüne. Hmm, neyse dur burayı da fightlayalım da. Ya biz de yedik hasar lan. Yemem belki dediydim de. Ay iyi kısaymış. Jinx'i bulup yeni kargaşa çıkarmasını engelle. Burası uzun. Bu bölümü burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalda abone olup zil açarsanız sevinirim. İyi günler.